Herkese merhaba. Derslerimize kesir problemleriyle devam ediyoruz. Evet, önce birkaç küçük ipucundan bahsedelim ve örneklere dönelim arkadaşlar hemen. Ne diyor? İşte paydaları çarpıp çıkan sonucun x katını verilerin tamamını eşitlemek küsurattan kurtarabilir diye bir laf etmişiz. Ne demek bu? Altta küçük bir örnekle gösterelim. Diyor ki bir kitaptaki soruların bir bölü üçü kesir problemi, bir bölü ikisi sayı problemidir diyor. Şimdi burada bir bölü üç ve bir bölü iki kesirleriyle uğraşmak biraz can sıkıcı olabilir. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Sorulara x desem x bölü üçü kesir, x bölü ikisi sayı problemi demek, hani paydalı kesirli ifadeler var ya, o biraz böyle işlemleri uzatır diye şu pratikliği tercih etmiş. Diyor ki şu paydaları çarp abi, üç ile ikiyi ne geliyor? altı. Sendeki soru sayısı soru sayısı x değil de altı x olsun. Şimdi altı x olsun dersen o zaman bak şöyle basit bir diyagramla kesir sayı diyelim şöyle. Bakın kesir problemi bir bölü üçü değil mi? Bakın kesir problemi bir bölü üçü. altı x'in bir bölü üçünü almak kolay ki ya. altı x'i üçe bölüyorsun. altı x'i üçe bölersen de iki x gelir. Kafada da yaparsın. Yani kesir problemi sayısı iki x'e gelir. E, bir bölü x sayı problemiymiş. E, altı x'in yarısı demek o bir bölü x'i. E, üç x çıktı o da. O zaman bakın üç x de sayı problemi. Şimdi yani şu hareketi yapmak, bu hareketi yapmak tabi biraz da böyle kafada da yapmak gerekiyor. E, daha kullanışlı olabilir diyoruz. Peki ikinci ipucuna bakalım. Nin, nun gibi takılarla bağlı kesirleri çarpmak daha hızlı sonuca götürür. Evet arkadaşlar, bu böyle ilk öğretim bilgisi aslında. Hani düz bir tahtanın bir bölü dördünün iki bölü beşi falan gibi cümlelerle karşılaşırsanız buradaki işlemde özünde çarpma var, unutmayın. Yani düz bir tahtanın bir bölü dördünün iki bölü beşi derse bir bölü dört ile iki bölü beşi çarpıyorsunuz. Ne geliyor? iki bölü yirmi. İşte sadeleştirin, bir bölü onunu kastediyormuş aslında. Şunu dese aynı şey yani. Düz bir tahtanın bir bölü onunu kesiyorum. Bak hemen yukarıdaki pratik taktiği de uygulayalım. Tahta on x olsa demek ki x'i kesiyor. Bakın gördünüz mü? Hani paydayı kullanmak o yüzden gerçekten çok avantajlı olabilir. Şimdi problem çözümlerine geçmeden önce birkaç kesirli işlem de hatırlayalım sizinle. Ne diyor mesela? üç bölü sekizi kırk beş olan sayının tamamı kaçtır diye bir soru var. Arkadaşlar üç bölü sekizi kırk beş olan sayıdan bahsediyoruz. Doğru mu? Ve tamamını soruyor. Tabii ki tamamı kaçtır sorunun yanıtını x diyerek bu soruya basit bir çözüm üretebilirsiniz. Niye? E, x'in üç bölü sekizi kırk beşmiş. Aa, ninnun takısımı kullandım ben. X'in üç bölü sekizi değil mi? kırk beştir.
Bakın tabi burada x'in üç bölü sekizi cümlesini bu şekilde yazabilirsiniz de. Hadi biraz daha pratik olun ya. X ile üç bölü sekizi çarparsanız bunun gizli paydası bir ya. Hani bir ile sekiz zaten sekiz. Yani dolayısıyla x ile üçü çarpmanız yetecek. O zaman buraya üç x bölü kırk beş yazıverin işte. üç x bölü, pardon kırk beş dedim. üç x bölü sekiz yazın. üç x bölü sekiz eşittir kırk beş. Hemen içler dışlar üç x eşittir kırk beş çarpı sekiz. kırk beş ile sekizi çarpmayacağım. Hiç boşa beklemeyin. Her iki tarafı üçe bölüp ben sadeleştirme yapacağım. Gördünüz mü? Sayıları niye büyüteyim boşu boşuna? Bakın burası ne oldu? on beş oldu. on beş ile sekizi çarparım ben. O da yüz yirmi. Bakın sayının daha büyük çıkması bir tesadüf değil ki. yüz yirminin üç bölü sekizi tabii ki kırk beş olacak. Yani sekize bölüp sadece üç parçayı almışım çünkü. Peki ikinci örneğe bakalım. O ne diyor? yedi bölü altısı otuz beş olan sayının yirmi bir bölü beşi kaçtır? Ya bunun böyle denklemsiz bir taktiği de vardı. Yukarıda söyleyebilirdim, söylemedim. Hani otuz beşi işte yediye bölüp altı ile çarpanlar falan oluyordur. Yapsınlar onlar, sıkıntı yok ama bizim burada şimdi derdimiz birazcık matematikçeye çevirme işi. O yüzden ben x'i kullanacağım. Şimdi yedi bölü altısı otuz beş olan sayı hangi sayı bilmiyorum o sayıyı. X o x. Peki x'in yedi bölü altısı ne demek? X'in yedi bölü altısı yedi x bölü altı demek. Bakınız direkt yazdım şimdi. yedi x bölü altısı otuz beş olan sayıyı buluyormuşuz önce. Hadi bulalım önce buradan. yedi x eşittir otuz beş çarpı altı. Çarpmayacağım otuz beş ile altıyı. Siz de çarpmayın. Niye? E çünkü zaten yediye bölünce sadeleşecek ya, ne gerek var? Peki ne oldu burada bakın yedi ile otuz beş bir sadeleşti. beş geldi. O zaman x eşittir beş kere altıdan otuz geldi. Şimdi soruya ikinci bir aşama eklemiş. Sayının a'nın dedi. yirmi bir bölü beşi kaçtır? Hangi sayının? otuzun. otuzun yirmi bir bölü beşi yani otuz çarpı yirmi bir bölü beş. Hemen burada da gene şu sadeleştirmeyi yaptırır bize. altı gelir. E, altı çarpı yirmi bir de yüz yirmi altı olarak karşımıza geliyor. üç bölü sekizi kız öğrenci olan bir sınıfa on erkek öğrenci daha gelirse kız öğrencilerin sayısı sınıfın üç bölü onu oluyor. Bu sınıfta başlangıçta kaç kız öğrenci vardır diye sormuş. Arkadaşlar hadi birazcık ilk başta söylediklerimize tabi kalalım. üç bölü sekiz ve üç bölü on soru içerisinde adı geçen kesirler. Paydaları çarparak bir yol elde edebilirsiniz. Yapabilirsiniz evet. Yani sekiz ile onu çarptım. Ya hocam çok geldi seksen. E kırkı kullan o zaman. Yani o da olur. O da sonuçta seksenin bir böleni. Çok aşırı derece küçültmediğin sürece kırk da olur burada ama ben seksen diyeceğim. seksen x nedir? seksen x mevcuttur arkadaşlar. Mevcut. Şimdi üç bölü sekizi kızmış. Hemen ben bu seksen x'in üç bölü sekizini bir bulayım. Yani sekseni üç bölü sekiz ile çarpacağım değil mi? seksenin üç bölü sekizi bakın. Hop burası ne oldu? on. Tabii ki ne çıktı? otuz. Bakın şunu yazacağım hemen. otuz x Kızmış. Yazdım. E geriye ne olur? elli x. Soran olursa söylersiniz değil mi? seksenden çıkardım. Erkek var. Şimdi ne oluyor bakalım? Bu sınıfa on tane erkek öğrenci geliyormuş. Arkadaşlar bu sınıfa on tane erkek öğrenci gelirse tabii ki erkek sayısı bundan etkilenecek. Kız sayısı etkilenmeyecek. Dolayısıyla on erkek geldiğinde şimdi yeni durumu şöyle izah edelim. Yeni durumda erkek sayısı elli x artı on olacak ama kız sayısı gene otuz x olarak kalacak. Bu yeni durum. Kız öğrencilerin sayısı sınıfın üç bölü onu oluyormuş. Yalnız dikkat edin, sınıfın üç bölü onu diyor. Ve kız öğrencilerde bir değişiklik olmadı ki. Kız öğrenciler hala otuz x. O zaman nerede değişiklik oldu hocam? E, erkek sayısındaki değişiklik mevcudu da etkiler. Yani elli x artı ondu. E, otuz x de kız olduğuna göre mevcut seksen x'ti ya, on arttı işte. Bu neye eşitmiş? üç bölü ona. İşte sayılar çok büyüdü hocam. İmdat falan. E, tam burada on parantezine alarak küçültebiliriz. Ama bence çok ona da ihtiyacımız yok. on ile otuzu çarptım. üç yüz x eşittir. üç ile sekseni çarptım. iki yüz kırk x artı otuz geldi bakınız. otuz. Attım bu tarafa iki yüz kırk eksi geçecek. altmış x eşittir otuz. X eşittir otuz bölü altmış. otuz da sadeleştir. bir bölü iki. Bakın yarım geldi x, tamam. Peki ne istiyordu benden? Başlangıçtaki kız öğrenci sayısı. Yani otuz x'i istiyormuş arkadaşlar. O zaman cevap otuz çarpı x bir bölü iki çıkmıştı hatırlayınız. bir bölü iki o da eşit. Başlangıçta zaten hiç değişmemiş ki. on beş kız öğrenci vardır. Ufuk parasının üç bölü dördü ile bir ayakkabı, kalan parasının iki bölü üçü ile bir gömlek alıyor. Gömleğe iki yüz lira verdiğine göre ayakkabıya kaç lira vermiştir? Arkadaşlar şimdi Ufuk'un alışveriş listesini yapacağız. Hazır olun. Neymiş? üç bölü dört ile ayakkabı, iki bölü üç ile gömlek. Hemen paydaları çarpalım. dört kere üç, on iki. İşte Ufuk'un parasını açıklıyorum. Ufuk'un parası dört kere üç, on iki mi demiştik? on iki x. Tamam. Başlıyorum şimdi alışverişe. üç bölü dört ile ayakkabı almış. Çok büyük bir meblağ bu zaten. on iki x'in büyük bir kısmı ayakkabıya gitti değil mi? Bakın ne kadara gittiğini hemen yazacağız şimdi. Ayakkabı şöyle A Y K dedim. on iki x'in üç bölü dördü. Köşede alıyorum bakın. on ikinin üç bölü dördü değil mi? dörde böldüm. üç. üç kere üç. Bakın dokuz x ayakkabıya gitmiş. Virgülden sonra kalan parasını diye bir laf var. Bu laf önemli. Kalan parası lafı ediliyor mu? Şimdi edilmiyorsa on iki x üzerinden kesirli işlemleri devam ettirirdim. Ancak kalan lafı ediliyorsa hemen buraya bir kalan sekmesi açıyorsunuz. Bakın kalan. Ne kaldı hocam? E, dokuz x ayakkabıya gitmedi mi? on iki x'ten dokuz x çıkar. üç x kaldı. Ve alışverişe doymuyor Ufuk. Niye? iki bölü üç ile de gömlek alıyormuş. Bakın bir gömlek sekmesi de açtırdı bize bakın. Gömlek. Peki gömlekte de üç x'in iki bölü üçünü alacağız. Alalım. üç x'in yani üçün iki bölü üçü.
Tamam, gömleğe de iki x gitti. E, geriye bir para kalmış mı? Kalmış bakın. Gene bir kalan sekmesi açtırdı bana. Geriye ne kaldı? E, iki x gömleğe gittiğine göre x kaldı. E, gömleğe iki yüz lira verdiğine göre demiş. Ha, yani burayı buldurma, bulmaya gerek yokmuş ama bulduk artık. Gömleğe iki yüz lira verdiğine göre ayakkabıya ne kadar vermiştir? Arkadaşlar işte iki x. Yani iki x eşittir iki yüz. Yani x eşittir yüz T L. Peki ayakkabı. Neredesin ayakkabı? Ayakkabı burada bakın dokuz x değil mi? dokuz çarpı yüz, dokuz yüz T L'de ayakkabıya vermiş kabul ediyoruz. Volkan parasının üç bölü sekizi ile dört gömlek ve bir ceket, kalan parası ile bir gömlek ve dört ceket alabiliyor. Bir ceketin fiyatı bir gömleğin fiyatının kaç katıdır? Hemen bakın burada bir kesir geçmiş, adı geçmiş üç bölü sekiz. Tabii ki ben Volkan'ın parasına, bakın Volkan'ın parası. Ne diyeceğim Volkan'ın parasına? Evet sekiz x diyeceğim arkadaşlar. Rahat rahat ederim değil mi? Peki üç bölü sekizi ne olur? E tabii ki üç x olur. Bu üç x ile ne almış? dört gömlek ve bir ceket almış. Ne gömleğin parası var ne ceketin parası var ortalıkta, haberiniz olsun. Yani dört gömlek artı bir ceket. Yapıştırıyorum bilinmeyenleri. Peki kalan parası e, üç x buna gittiğine göre kaldı geriye beş x. Volkan durmuyor değil mi? Ne yapıyor? Gömlek ve ceket almaya devam ediyor. Bir gömlek ve dört ceket alıyor. Yani ne yapacaksa bu kadar kıyafeti değil mi? Alıp durmuş. beş x'e de gömlek artı dört ceketi aldı. Diyor ki soru. Soru bakın size gömlek fiyat, ceket fiyatı falan demiyor ki. Bir ceketin bir gömleğin fiyatının kaç katı olduğunu soruyor. Tamam, e, gömlek ve ceket arasında bir ilişki kuracaksak benim burada kurduğum şu iki denklemde yok etmem gereken arkadaş x'tir. Çünkü ben G ve C arasında bir bağıntı kurmalıyım. E, x'e nasıl güle güle diyeceğiz hocam? Mesela bunu beş ile genişletsem, bunu daha üç ile genişletsem. Her iki denklemde de on beş x'i bulurum değil mi? Bakın yazayım mı? on beş x eşittir yirmi y artı beş c. Bunu da üç ile genişletiyorum. on beş x eşittir üç g artı on iki c. Her ikisi de on beş x değil mi arkadaşlar? O zaman birbirlerine eşit. Yani yirmi g artı beş c eşittir üç g artı on iki c. üç g bu tarafa gitti. on yedi g geldi. beş C öbür tarafa gitti. yedi C geldi. İşte gömlekle ceket arasındaki ilişki on yedi gömlek fiyatıyla yedi ceket fiyatı aynıymış. Soru ne diyordu? Bir ceket bir gömleğin kaç katıdır? Arkadaşlar bir ceket bir gömleğin kaç katıdır? O zaman ceketi çekeceksin. Adam ceketi soruyor bak, bir ceket. E bir ceket değil ki bu yedi ceket. Hadi yediye bölelim de bir ceketi bulalım değil mi? yediye böldüm. Gitti. Şimdi bir ceket on yedi bölü yedi çarpı gömlekmiş. Yani bir gömleğin, bakın bu kat demek ya çarpma. Bir gömleğin on yedi bölü yedi katıdır diyebilirsiniz.
İşte klişe bir kalıp soru daha. Düz bir tel parçasının bir kenarından iki bölü yedisi kadar kesilince orta noktası on dört santimetre kayıyor. Telin kesilmeden önceki boyu kaç santimetre idi? Hemen küçük bir ispatla burada yaşananları anlatalım, iş bitsin arkadaşlar. Şimdi bu yukarıdaki sayılar bir kenarda dursun. Ben size bir şey göstereceğim önce. Bakın bu bir düz tel. Tamam. Kaç santimetre oldu? Hadi yüz olsun. Hani sayılar da rahat olsun. Burası sıfır, burası yüz. yüzüncü santimetresi. E tam ortası nerede hocam? Burada işte. ellide değil mi? Siz şimdi mesela telin atıyorum sağ tarafından yirmi santim kestiniz. Şuradan bir yirmi santimi götürdünüz diyelim. Şimdi hizalıyorum bakın, teli aynı hizaya koymaya çalışacağım. Buraya geldi değil mi tel? Şurada bakın. Şöyle pardon. Şöyle rengini değiştirmeyelim. Şuraya geldi bakın. Şuradan kestim. Bu tel artık seksen santimdir. Ve orta noktası da sıfır ile seksenin ortası olduğu için kırktır değil mi? Şimdi ne oldu? Bakın ben yirmi santim bir kesim işlemi uyguladım tam olarak. Orta noktası ellideyken bakın şöyle hizalıyorum buraya aşağı. Tam şurada olduğunu düşünün. Burada ellinin hizasındayken hop kırka gitti. Yani bir kayma oldu değil mi? Orta nokta ne kadar kaydı? on santim kaydı arkadaşlar. Yani kestiğimin yarısı kadar kaydı. Ve dikkat edin, yön olarak da ters yöne kaydı. Yani ben kesimi sağ taraftan yaptım. yirmi santim yaptım. Orta nokta kayma işlemi ise sol tarafa on santim oldu. Demek ki böyle bir kural çıkarabiliriz. Yani bir telin ne tarafından ne kadar kesilirse orta noktası yarısı kadar diğer yöne kayar. Şimdi bu bilgiyi yukarıda uyguladık mı soru bitti. Diyor ki bir kenarından iki bölü yedisi kadar kesilince orta noktası on dört santim kayıyormuş. Hadi hiç denklem kurmayalım ya. on dört santim mi kayıyormuş? Yönünde bir önemi yok zaten. on dört santim kayma yaşadıysa iki ile çarpın yirmi sekiz santim kesilmiş. Peki bu yirmi sekiz santim neye eşit? Telin yedide ikisine eşit. Oran orantı bile olur arkadaşlar. Yani yedi parçadan iki parça. iki parçalık kısım yirmi sekiz santimse yedi parçalık kısım kaç santimdir? İşte size oran orantı. yedi çarpı yirmi sekiz bölü iki. Ne oldu işte bunlar sadeleşti. on dört. yedi çarpı on dört de kesilmeden önce doksan sekiz santimetrelik bir telmiş diyoruz. Bir bitki her yıl boyunun bir bölü dördü kadar uzuyor. Üçüncü yıl sonunda yüz yirmi beş santimetre boyu olan bu bitkinin başlangıçtaki boyu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın burada göstereceğim metodu bu tarz her soruda uygulayabileceğiniz için biraz böyle genel bir metot olarak algılamanızı istiyorum. Yoksa hani bu soruyu gene böyle hiç denklem menklem ıvır zıvır kurmadan da çözebiliriz. Ancak ben size burada biraz fonksiyon mantığı göstereceğim. Tabii fonksiyon olduğunu çok çaktırmayacağım. Şimdi her yıl boyunun bir bölü dördü kadar uzamak ne demek? Şimdi çok basit düşünün. Kesir görünce şu paydayı kullanıyorduk ya. Demek ki bu bitki dört x ise, değil mi? dört x ise bir bölü dördü kadar uzatın bunu. E, dört x'in bir bölü dördü x yapar. İşte uzadı. Ne oldu bitki? beş x oldu. Bitkinin her yıl yaşadığı bu. Bakın her yıl dört x olan bitki yıl sonunda beş x oluyormuş değil mi? Bunu söylüyor. Bak şu cümleye, şu noktaya kadar olan kısmı yorumladım sadece. Geri gideceğiz gençler. Üçüncü yıl sonunda yüz yirmi beş santimetre boy olan bu bitkinin başlangıç, yani sıfırıncı yıl demek o. Başlangıçtaki boyu kaç santimetredir? Hemen gidiyorum bakın geri geri. Şimdi üçüncü yıl yüz yirmi beş santimlik bitki. Hangi yıl olduğunu şuraya not düşeyim ben. Yani beş x'in yüz yirmi beş olduğu yerde dört x neydi? Hemen çok basit bakın beş x'i yüz yirmi beşe eşitleyin. Ne geldi? X işte beşe bölersem yirmi beş. E, dört ile çarparsam yüz. yüzdü. Bu ne hocam? Bu o yılın başı. Yani o yılın başıysa demek ki ikinci yılın da sonu. Yani üçüncü yılın başıysa bir önceki otuz bir Aralık'a gidin, ikinci yılın sonu. O zaman demek ki yüz santimmiş ikinci yılın sonunda da. Şimdi, şimdi yüz santime uygulayacağız bunu. Yani beş x eşit yüz, x eşit yirmi. dört ile çarptım seksen. Hemen gittim ikinci yılın başına seksen santim. İkinci yılın başı birinci yılın sonu demek arkadaşlar. Bakın birinci yılı sormuyorum. Hani başlangıç deyince böyle biri algılıyormuş gibi düşünmeyin lütfen. Bizden başlangıcı istiyor, sıfır istiyor. Yani bir adım daha geri gitmemiz gerekiyor. O zaman beş x eşit seksen, x eşittir. İşte beşe böldüm on altı. dört ile çarptım altmış dört. Evet gençler, böylece buldum altmış dört santim. Yani bu birinci yılın başı dediği sıfırıncı yılın sonu gibi düşünürseniz aslında altmış dört santim bizim için başlangıç oluyor. Evet, geldik gene bir paragraf sorusuna değil mi? beş kutudan ilk dördüne farklı miktarlarda bilyeler vardır. beşinci kutuda ise bilye yokmuş. Berra boş kutuyu bir kenara ayırdıktan sonra diğer kutulardaki bilyeleri sayıyormuş. Saydıktan sonra her kutuya diğer üç kutudaki bilyelerin toplamı kadar bilye koyuyormuş. Daha sonra birinci kutudaki bilyelerin yarısını, ikinci kutudaki bilyelerin bir bölü üçünü, üçüncü kutudaki bilyelerin bir bölü dördünü, dördüncü kutudaki bilyelerin bir bölü altısını alarak boş olan beşinci kutuya koyuyormuş. Son durumda ilk dört kutudaki bilyelerin toplamı üç yüz otuz olduğuna göre beşinci kutudaki bilye sayısı kaçtır? Evet, başımız belada gibi değil mi? Ee, bakalım nasıl bu beladan kurtulacağız. Şimdi şurada başlangıçta bir hareketi var ki hakikaten ilk etapta çok gıcık duruyor gençler. Saydıktan sonra her kutuya diğer üç kutudaki bilyelerin toplamı kadar bilye koyuyor. Bunu nasıl çözüm üretilir değil mi? Bakın şöyle bakalım. Ee, hiçbirini bilmiyorum ben. Bunda A tane, bunda B tane, bunda C tane, bunda D tane bilye var. Bunda sıfır tane zaten. Peki toplam bilye sayısını biliyor muyum? Yok, onu da vermemiş. Yani A, B, C, D tane bilye var ama toplam bilye sayısı da yok. Toplam bilye sayısını da gelin, yani bütün hepsini T diyelim. Toplamın T'si. T kadar bilye var hepsinde. Şimdi şu harekete bakalım. Diğer üç kutudaki bilyelerin toplamı kadar bilyeyi diğer birinci kutuya koyuyor mesela. Birinci kutuda kaç tane bilye var? A tane. Şimdi düşünsenize A tane bilyeniz var. Diğer üç kutu B C D değil mi? Ben ona B C D demem ki. Ben ona şunu derim. Toplam bilye sayısı T ya. T'den A çıkarırsanız zaten B C D gelir. Çünkü hepsi T'ydi. Bakın T'den A'yı bir çıkarın. Şunu bir iptal edin. Geriye T eksi A burası kalacaktır. O zaman ne yapmış biliyor musunuz aslında? A olan bilye sayısına T eksi A eklemiş. Bu birinci kutuda yaşattığı şey. İkinci kutuda B tane bilye var. E ona da o zaman ne eklemesi lazım? T eksi B. Hmm, üçte C var. Ne ekleyeceğim? T eksi C. E dörtte D var. Ne ekleyeceğim? T eksi D. Buradaki çakallığı çözdük. Niye? Çünkü bunları topladığınızda fark edeceksiniz ki bütün kutularda T tane bilye oluyor. Değil mi? Bakın niye öyle oluyor hocam? E A'lar gidiyor işte bakın. B'ler gidiyor, C'ler gidiyor, D'ler gidiyor. Yani son durumda, son durumda her kutuda T tane bilye var. Şöyle. Şimdi sorunun şu aşamasına geçelim. Daha sonra birinci kutudaki bilyelerin yarısını yazalım mı? Hadi bakın. Birinci kutudaki bilyelerin yarısını. Yani T bölü ikiyi. İkinci kutudaki bilyelerin bir bölü üçünü yani T bölü üçünü. Üçüncü kutudaki bilyelerin bir bölü dördünü yani T bölü dördünü ve dördüncü kutudaki bilyelerin bir bölü altısını yani T bölü altısını alarak beşinci kutuya atıyor. Ha, bunların hepsini beşe atıyormuş. Mavileri beşe atıyor. Son durumda ilk dört kutudaki bilyelerin toplamını da veriyor. Ha, tamam. Oradaki basit kesirli işlemleri yaptıracak bize yani. Diyor ki mesela birinci kutuda bilyelerin yarısını attıysam yarısı da kalmış demektir. Değil mi? Burada dikkat edin. bir bölü üçünü attıysam kaçta kaçı kalır? Yani üçte biri gittiyse üçte ikisi kalır. Değil mi? Biraz çakal olalım. Yani iki t bölü üç kalıyor burada. Mesela burada dörtte biri gittiyse dörtte üçü kalmalı. Yani üç t bölü dört. Burada da altıda biri gittiyse altıda beşi kalmalı. Pembeler de kutularda kalanlar ve bunların toplamı üç yüz otuzmuş. Evet, çirkin kesirli işlemleri yapmak kaldı geriye arkadaşlar. T bölü iki artı iki t bölü üç artı üç t bölü dört artı beş t bölü altı eşittir üç yüz otuz. Yani tabi burada ilk kitapta böyle paydaları kullanarak bir şeyler yapılabilirdi ama artık o noktayı biraz açtığımız için çok girmedim. iki, üç, dört, altı, on ikide birleşiyor. altı, dört, üç ve iki ile genişleteceğim. Bakalım payları toplayacağım. Zaten paydalar hepsi on iki oldu. altı t artı sekiz t artı dokuz t artı on t değil mi? Bölü on iki eşittir üç yüz otuz. Ne oldu? on dokuz, sekiz daha yirmi yedi, altı daha otuz üç. Arkadaşlar sonuç otuz üç t Bölü on iki eşit üç yüz otuz. Evet, otuz üç siz de hissediyorsunuzdur yani. on iki ile çarpıp otuz üçe böleceğim için direkt şu hareketi yapabilirim. Burası on gelir. Yani t eşittir yüz yirmi. Bakın t'yi buldum. Soru bunu sormuyor bu arada. Acele etmeyelim. Neyi soruyordu bana? beşinci kutudaki bilye sayısı. Arkadaşlar beşinci kutudaki bilye sayısı mavilerde. Yani t yerine yüz yirmiyi mavilerde koyup toplayacağım. Yani sonuç yüz yirmi bölü iki artı yüz yirmi bölü üç artı yüz yirmi bölü dört artı yüz yirmi bölü beş bizim beşinci kutudur. altmış, kırk, otuz ve yirmi dört. Toplarsam yüz otuz, yüz elli dört tane bilyeymiş beşinci kutudaki bilye sayısı arkadaşlar. Bir uçakta seyahat eden yolcular yemek olarak ikram edilen tavuklu veya balıklı menüden en fazla birini almıştır. Bu yolculardan tavuklu menüden alan yolcu sayısı balıklı menüden alan yolcu sayısının bir bölü dördüne, tavuklu ve balıklı menünün ikisinden de almayan yolcu sayısı tüm yolcu sayısının bir bölü dokuzuna eşittir. Bu seyahatte balıklı menüden almayan yolcu sayısı elli iki olduğuna göre uçakta seyahat eden yolcu sayısı kaçtır? otuz altı x'tir arkadaşlar. Şimdi otuz altı x'i nasıl buldum? Hemen dört ile dokuzu çarptım. Bakın öyle başladım. Bakın yolcu sayısı otuz altı x. Şimdi şu cümleye dikkat. E, ilk başta söylediğine. Tavuklu veya balıklı menüden en fazla birini, yani ikisini alan yok. Ne var o zaman? Ya tavuklu menü var, ya balıklı menü var, ya da açlar var. Yani hiçbir şey almamış adam işte, aç. Doğru mu? Aç kalmış adam. Ne tavuk seviyor ne balık seviyor. Öyle düşünelim. Peki tavuklu menüden alan yolcu sayısı balıklı menüden alan yolcu sayısının dörtte birine eşittir dediğinde otuz altı x'i bana kullandırtmaz. Niye kullandırtmaz? Ben de onu şimdi fark ettim. Çünkü bunlar arasında bir ilişki kuruyor. Ya olsun, dursun otuz altı x, işimize yarar belki. Peki e, balıklı menüden alan yolcu sayısının dörtte biri diyor. Bakın kim kimin dörtte biri? Tavuklu menü balıklı menünün dörtte biri. O zaman balıklı menü dört x ise tavuklu menü x. Bakın balıklının dörtte biri. Balığın dörtte biri tavuk. Peki devam ediyorum. Tavuklu ve balıklı menünün ikisinden de almayan, yani şu açlar, yolcu sayısının, tüm yolcu sayısının, doğru mu? dokuzda biridir diyor. Tam işe yaradı işte. Bakın şimdi tüm yolcu sayısı otuz altı x değil mi? Böl dokuza. Bu arada çok özür, şunları da x demiş. Hemen düzeltiyorum gençler. Onları x demeyecektik. Farklı bilinmeyen kullanacaktık. Y diyelim. Ha, şimdi geldim tekrar. otuz altının dokuzda birini aldım. dört x'te aç oldu. Evet, böylece şimdi mevzu neye döndü? Açlar, balıklılar, tavuklular oldu. Doğru mu?
Peki devam ediyorum. Burada zaten başka bir şey kalmadığına göre y artı dört y artı dört x bütün uçaktaki insan sayısı değil midir? Yani beş y eşittir dört x'i bu tarafa atarsam otuz iki x geliyor. Devam ediyorum. Bu seyahatte balıklı menüden almayan yolcu sayısı elli ikidir. Şimdi balıklı menüden almadıysan ne aldın arkadaş? Ona hemen bakalım. Balıklı menüden almadıysan ya tavuk aldın ya aç kaldın. Yani bir bilgi daha geldi. Y artı dört x eşittir elli iki. Tamam, yolcu sayısını sormuş. otuz altı x'i sormuş. Arkadaşlar hemen şuradaki üstteki şu beş y eşit otuz iki x'in nasıl kullanacağımızı göstereyim. Ters orantı mantığıyla çok rahat kullanabilirsiniz. Yani buna otuz ikinin bir katı derseniz y'ye, x'e de otomatikman beşin katı dersiniz. Böylece yani otuz iki çarpı beşte birleşirler. Yazarsınız burada şimdi otuz iki k artı burada da x yerine beş k koyarsanız yirmi k yapıyor, eşittir elli iki. Bakın çok güzel oldu. elli iki k eşittir elli iki geldi. Yani anlayacağınız k bir. E K bir ise yaz yerine y ne geldi? otuz iki. Yaz yerine x ne geldi? beş. Ne soruyordu bana? Uçaktaki toplam yolcu sayısını sormuş bana. Arkadaşlar x eşit beş bulmuştum ya. Uçaktaki yolcu sayısı otuz altı x'ti. Yani otuz altı çarpı beşi sormuş. O da yüz seksen yolcu demektir. Evet, kesir problemlerinin de sonuna geldik. Bir dahaki derste tekrar görüşmek üzere.